Efendim böylesine güzel bir sabah kahvasına davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bakayım. Aziz Bey'e ve Aziz Bey'in mensup olduğu yama şaşırtına da şükranlarımı sunarım. Diyarbakır'da üçüncü günüm. Diyarbakırlılarla güzel bir atmosfer içinde buluştuk. Gençlerle buluştuk. Kadınlarla buluştuk. Kanaat önderleriyle buluştuk. Muhtarlarla buluştuk. Dolayısıyla toplumun her kesimiyle buluşmaya, toplumun her kesiminin sorunlarını dinlemeye, merak ettikleri ya CHP'nin acaba çözümü nedir bu sorunlarda? Dilimizin döndüğü kadar da çözümlerimizi anlatmaya gayret ettik. Daha fazla geleceğiz Diyarbakır'a. Uzun yıllar ihmal ettiğimizi biliyorum. Diyarbakırlar özellikle bu konuda sitem de ettiler. Neden Diyarbakır'a daha fazla gelmiyorsunuz? Neden bizi biraz yalnız bıraktınız diye Bundan sonra daha fazla geleceğiz. Oturacağız, konuşacağız, dertleşeceğiz. Çünkü Türkiye'nin derdi sadece bizim derdimiz değil, hepimizin ortak derdi. Emin olun soframıza bereketle gelir. Biz güçlendirilmiş parlamenter sistemi geri getirelim, daha doğrusu yapalım derken e, önerirken de aslında temel noktamız adalettir. Adalet olmalı, milletin iradesi olmalı. İrade Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olduğu gibi yansıyabilmenin, eğer milletin iradesiyle belediye başkanları seçildiyse belediye başkanları görevlerinden alınıp yerine kayyumlar atanmamalı. Siyasi partiler kapatılmamalı. Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez da diye defalarca da ifade ettik. Aynı ifadeyi burada da e, e, dillendirmek isterim. Dolayısıyla beraber birlikte... E, güzel bir Türkiye'yi inşallah yeniden ayağa kaldıracağız. Huzuru bu ülkede yeniden inşallah inşa edeceğiz. Barışı, huzuru, kardeşliği, dostluğu yeniden inşa edeceğiz. E, bana e, bunları ifade etme e, imkanı sağladığı için de e, Aziz Bey'e teşekkür ederim. var olsun. Maalesef. Ayrıca verdiğimiz çabanın, gösterdiğimiz çabanın, arzu ettiğimiz mertebe mertebeye ulaşması için, amacına ulaşması için hayır dualarınızı da bekliyoruz efendim. Bunu da ifade etmek isterim. Tekrar e, güzel sofra için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize afiyet olsun efendim. Sağ olun.